Evet efendim, Ayancık'tan selamlar, sevgiler. Vitrin Haber olarak şu anda afet bölgesi olan Ayancık'tayız. Gördüğünüz gibi Genelkurmay Başkanlığı'nın buraya kurmuş olduğu e, çelik bariyerli köprü. Zannediyorum biraz sonra bugün içerisinde diyelim açılışı yapılacak. Araç trafiği geçişi verilecek. Tabii ki Ayancık'ta bir ileride bir köprümüz var. Fabrikaya yakın olan, bir de şu karşıda gördüğünüz bir köprümüz var. İkisi de selden hasar görmüştü. Yaklaşık e, bir hafta önce böyle bir şeyin başa gelmesi nedeniyle e, iki şehir arasında aynı şehri ikiye bölmüş olduk yani, öyle diyelim. Bu taraf sahil bölgesi, bu taraf Cevizli Mahallesi. Şöyle gördüğünüz zaman iki bölgenin ulaşımı e, kesilmiş oldu ve bu ulaşımı köprünün olmaması nedeniyle şu anda Genelkurmay Başkanlığı'nın askerinin getirdiği e, böyle çelik bariyerle e, geçirecekler diye düşünüyoruz. İnşallah gün içerisinde son hazırlıklar devam ediyor. Burada e, Rotmis'ten kafalarını da düzeltmişler. Karşı tarafa araçların geçişi sağlanacak. Tabii ki çok büyük bir köprü olmaması sebebiyle tek şeritten verilecek büyük bir ihtimalle geçişler. Şöyle de şuradan da gösterelim. Evet. Görevlilerin durduğu yerde çok büyük olmamakla beraber tek aracın rahat geçebileceği bir yer yapılmış durumda şu anda. E, tabii ki bu geçici bir süreç. Öbür köprülerin yapılmasıyla beraber zannediyorum bunu buradan kaldırırlar diye düşünüyorum. Evet, devletimizden Allah razı olsun. Yetkililerimizden Allah razı olsun. İvedilikle ilçemize helikopterle ulaştılar. E, vatandaşın mağduriyetini ellerinden geldiği kadar giderme noktasında yardımcı oldular. Yardım eden yine teşekkür ederiz. Herkes elinden geleni Ayancık için yaptı. Herkesten Allah razı olsun. Evet, gördüğünüz gibi bugün büyük bir ihtimalle buradan bir araç geçiriyorlar şu anda. Evet, çelik bariyerlerin üzerinden şu anda bir araç geçti. İkinci araç geliyor.
Evet. Dikkatli, tedbirli bir şekilde buradan zannediyorum geçişi verecekler. Evet, bir aracımız şu anda karşıya geçti. Evet, o karşıya geçti. Bir büyükşehir aracı, minibüsü daha geliyor herhalde. Ona da geçiş verecekler. Evet, acil diye bir aracı karşıya geçirdiler. Her, herhalde biraz sonra diğerlerini alacaklar. Bir araç acil diye geçirdik diyorlar yetkililer. Ama e, resmi kurum araçları önce olmak kaydıyla zannediyorum araçları karşı tarafa geçirmeyi düşünüyorlar. Evet. Bir araç karşıya geçti. Az sonra diğer araçlar da burada sıralanıyor. Karşıya geçmek isteyenler zannediyorum sırayla araçları bu çelik köprüden, askeriyenin kurduğu, genelkurmayın kurduğu çelik köprüden içeriye alacaklar. Evet, Ayancık'ta durum bu şekilde. Her tarafta hummalı çalışmalar var. Afetin izleri silinmeye çalışıyor. Görüldüğü gibi karşıya geçmek isteyen araçlar şu anda sıraya geçiyor. Zannediyorum aciliyet olanları geçirecekler. Evet, şu anda durum bundan ibaret. Çelik bariyerin geldiği araçlarda, askerin araçlarını da size gösterelim. Evet, bu araçlarla da çelik bariyerler taşındı diye düşünüyorum. Öbür tarafta tırlar var. Evet. Ayancık'ta durum bundan ibaret. Hop. Şu anda dolgu çalışmaları da aynı anda devam ediyor karşı taraftan. Gördüğünüz gibi yollarımız da yollarımız da almış durumda.
Evet, şuradan da bir görüntü verelim. Geldim. Şöyle. Evet, hummalı bir çalışma var dedik. Evet, herkese hayırlı günler diliyoruz arkadaşlar.